Ben hükümette ona öyle bir ders verdim ki daha da kasabaya gelemez. Merak etme sen.
O İlyas'ta mundar ahlakı var. Hatta ahlak yok onda. Ders falan alma sen de biliyorsun. Ulan aklıma geldikçe çıldırıyorum sinirden ya. Keşke bırakaydın kümeste.
Güvenin yok mu bana kardeşlik? Merak etme sen ya. Hallettim diyorum ben o işi. Bir daha da taklaya kalkamaz o.
Sen de olmasan var ya, ne Esma'yı ne de Fidan'ı kimseye emanet edemem. Eyvallah kardeşlik.
Eyvallah. Bende bir mesele var. Ne zamandır konuşalım istiyordum seninle.
Hangi mesele?
Ya nasıl söylenir işte onu da bir bilsem.
Söyle kardeşlik, öyle yekten bizim aramızda ayrı ayrı mı var? Gizli saklımız mı var bizim?
Ya orası öyle tabii, orası öyle de. Ne bileyim şimdi sen bu meseleye ne dersin? Onu da bilemedim.
Ya yük etme kendine, söyle hele.
Oo, Murad'ım da buradaymış.
Ne oldu? Bir şey olmuş, ne oldu?
Yok bir şey ya. Murat gidiyor ya onu diyor.
Ya Kadir, birader Allah aşkına. Bak koca senede kız kaçıracak gün bulamadın. Gittin ta benim nişan gününü mü buldun? Ya bir dakika ya. Ya hadi kaçırdın birader. Yanlış kızı nasıl kaçırdın ya? Ulan aklını mı yedin gözün mü kör kardeşim?
Ya hakkını helal et Murad'ım. Vallahi ne desen haklısın. Düştüm bir oyuna. Ne bileyim Gülnur sandım. Kaçırdım. Yoksa girer miyim ben böyle bir işe?
Nikah falan diyorlar. Nikah kıymışsınız, vahit kıymış.
Ya işte her gelen bir şamar vurup geçiyor Murad'ım. Düştük bir çukura. Nasıl çıkacağız bilmiyorum vallahi.
Ya abi çıkacağız bir şekilde ya. Çıkacağız ya, şu gömüyü çıkaracağız önce. Tamam mı? Ondan sonra ya buldum diyorum, buldum, buldum. Ya çıkarttık ya, orada duruyor ya.
Oğlum başladın yine gömüydü mezar. Lan adam dertlenmiş oğlum, bir derdini anlatsın lan. Bir sus oğlum.
Allah aşkına bir müsaade et ya. Vallahi.
Ya tamam sen boş ver şimdi onu. Sen anlat birader ne anlatacaksan da biraz hızlı anlat. Bak daha çanta toparlayacağım. İkindi vakti yola çıkıyorum.
Neresinden başlayayım ben bilmiyorum ki. Ben anlamadım ki zaten sana anlatacağım.
Bir şey çek ya. Hadi gel bir şey çek.
Evet.
2 dakika anlatayım ya.
Bu hikayeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.